Çin ürünleri fuarından herkese merhaba. Babam Tekstil saishun Dijital Baskı Makineleri standındayız. Yanımızda dijital baskı makinelerinin genel müdürü Melody Wang hanımefendi var. So Miss Melody, welcome to Turkey first of all. So how was your experience in that exhibition?
Thank you.
How would you find the attention of the people?
Actually, we bring something new to Turkey, especially for some different kinds of the material, like PVC, TPU, 2-point paper, and the other new technology applied on the textile fabric, which is the location or position printing, which can apply in the embroidery fabric and the jacquard fabric and the lace, especially for some of the raw material fabric which already have design, we print on that. Yes.
Aslında bu fuar bizim için çok güzel oldu açıkçası. Çünkü biz buraya Türkiye'ye yeni tip ürünlerimizle geldik. PVC kaplama, poliüretan, yani sadece pamuk, polyester değil, bu tip kaplamalarda da baskı yapabildiğimizi gösterebilmek adına bu tip numunelerimizle de katıldık. Aynı zamanda pozisyon baskı makinemizi burada ilk defa gösterdik. Özellikle de nakışlı veya jakarlı kumaşlarda bu teknolojiye ulaşan ilk firma biziz. Bunun da gururunu yaşıyoruz. So can you give any information about the saishun Digital company, about what kind of machines you do, what changed the speed of the machine, or what you use in that machine? You can give us general information about that.
Okay, let me make a brief introduction of our company. Hangzhou saishun is the digital printing machine factory. We are focused on this one printing on the textile for last 20 years. So any different kind of the new material and the new development of the machine, we will try our best to fix any customer's demands and any kind of the solution we will provide also. So we are not only selling the machine as how to say, frankly, selling machine is just one point, but the service is never and never non-stop.
Yeah.
Saishun Tekstil olarak, SDF Tekstil olarak biz 20 yıldan aşkın bir süredir bu sektörün içindeyiz. Sektörü her zaman takip ediyoruz. Yeni materyaller çıktıkça o materyallere nasıl daha iyi baskı yapılabilir, bunun peşindeyiz. Firma olarak sadece biz makine satışıyla değil, aslında satış sonrası servisle de çok ilgilenmekteyiz. Bu konuda müşteri memnuniyeti bizim için en ön planda yer almakta diyor kendisi. So, as a personal question, how did you find the Turkey, Istanbul environment, people, food?
Turkey is quite like my second hometown, no matter the foods, all the sceneries, the plant, the peoples. It's like when I'm landed in Istanbul, it's like landed in my hometown. This kind of the familiar feeling. I like Istanbul. I like Turkey.
İstanbul benim ikinci memleketim gibi oldu diyor kendisi. Kendisi Çin'de Shanxi eyaletinde yaşamakta ve İstanbul'a ilk vardığımda çevresi, daha sonra yediğim yemekler, insanları, genel olarak her şeyle sanki benim memleketim gibiydi diyor.
Yes, I'm like a half Turkish.
Bu sebeple Türkiye'yi çok sevdim ve gerçekten kendimi yarı Türk gibi hissediyorum diyor. And about the Babam Textile Corporation, what could you say about that corporation for the
First of all, when I'm landed, Barbara is picked me at the airport. After 24 hours long journey, that is like a warm hospitalized for me. I'm feeling very thankful, first of all. Secondly, during these works, any problems we are facing, every people no complaint. From day to night, everybody is hardworking and try to figure out how to make the things much more than better. I can say like that. So I hope and I will do my best to support Babam, and also Babam, we are working together, support and help each other. Hope we can achieve more, have a bright and a very good future.
Türkiye'ye ilk geldiğimde Babam Tekstil tarafından çok sıcak karşılanmıştım. Kendilerinin daha önceki iş ortaklarından tanıyoruz ve bu sebeple ne kadar güven teşkil eden bir firma olduklarını biliyoruz. Buraya geldiğimizde de gerek çalışanları gerekse müdürlerinin ne kadar sıcakkanlı, yaptıkları işlerde ne kadar başarılı olduklarını gördük. Biz de kendilerini desteklemek için elimizden geleni yapacağız ve gelecekte biz onları, onlar bizleri destekleyerek bu işbirliğiyle umarım Türkiye piyasasında bir yere geleceğiz diyor. So thank you very much.
Okay, thank you. Okay.